Herkese merhaba. Bugün Akgün Karlıbel'le birlikteyiz. Kendisi Finsmart'ın kurucu ortağı.
Evet.
Evet, nasılsın Akgün?
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Biz esasında çok uzun bir geçmişimiz yok. Finsmart'ı benim tanımam da aynı şekilde çok uzun bir geçmişe dayanmıyor. Ama ekosistemde Finsmart gibi analiz tool'ları ve işte bir kısmı yapay zekadan da destek alan tool'lar popüler halde. Biraz Finsmart yolculuğunu ve bir anlamda da senin geçmişin konvansiyonel sektörlerden diyebiliriz. Hani oradan buraya nasıl evrildiğini bize anlatabilirsen hem ben hem izleyicilerimiz bilgilenmiş olacak.
Tabii. Teşekkür ediyorum tekrar Ahmet Bey. İsterseniz önce kendimle başlayayım. Öyle Finsmart yolculuğuna evrileyim ben de anlatımımı.
Lütfen. Tabii.
Seyircilerden de özür dilerim. Sesimde birazcık alerjik reaksiyondan dolayı bir gariplik var ama idare edeceğiz. Ben dediğiniz gibi konvansiyonel sektörler dediğiniz işte 25 yıllık bir aslında kurumsal hayat geçmişim var. Ama bu kurumsal hayatın başlangıcında bir nevi bir startup'la başladım ben de. Bir digital marketing ajansıyla başladık.
Aa, çok güzel.
Evet, bir Fransız ajansıydı. Aslında ilk şirket kurum deneyimim oradan geliyor. Ama sonrasında hep o dönemdeki trend de büyük şirketlerle çalışma olduğu için ben de büyük şirketlere adım attım. Büyük uluslararası şirketlerde çoğunluğu satış ve pazarlama olmak üzere, evet, satışın da biraz daha kırarsam B2B tarafında kariyer edinimim oldu. En sonunda 12 yıl aslında bir şirkette çeşitli rollerde yer aldıktan sonra da kurumsal hayatın rutininden biraz da startup dünyasının yıldızlaşmasıyla, oranın da merakıyla ve oradaki beklentilerle kendimi oraya transfer ettim diyebilirim.
Peki bu girişimci ruh var mıydı? Yani hani startuplarda da biz genel karakteristik gördüğümüz bu girişimci ruhun aslında bazen de iş yapmayı değil yapmamayı engellediği. Yani evet ben yeni bir şey yaratacağım, yeni bir şey üreteceğim. Sen konvansiyonel işlerdeyken de bunu hissediyor muydun?
Evet, çok net. Çünkü orada hem şirketlerin kendi içlerindeki yapısallıkları, hem politikaları, içinizdeki enerji, yapmak istediğiniz şeyler ama hakkını da vereyim, yaptığımız şeyler de oldu ki başarılı olduğumuz şeyler de ama yapamadıklarımız da oldu. Yaş da belirli bir yere gelince o yapamadıklarımız, içimizde kalan o enerjiyi işte bu sektörlere, yani startup sektörüne geçerek tamamlamaya çalıştık ki ben ondan sonra bir scale-up'a hem CEO hem de hissedar olarak dahil oldum.
Orada 4-4,5 yıllık bir deneyimim oldu. Şirketi büyütmek ve yurt dışına açmakla ilgili. Kurumsal sonrası böyle bir aşama. Sonrasında da danışmanlıklarım oldu Ahmet Bey.
Yavaş yavaş şirketleri küçültüyorsun.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Scale up'tan startup'a.
Ölçek olarak aynen öyle. Sonra da orada yönetim kurulu danışmanlıklarım birkaç tane şirketi olduktan sonra.
Şimdi bounce edip tekrar büyük şirkete, inşallah kendi kurduğun şirketle.
Amaç o zaten. İşte Finsmart'a zaten biz Suat'la, kurucusuyla, kurucu ortağıyla Nestle'den tanışıyoruz.
Süper.
Orada o finansçıydı, ben de satışçıydım. Beraber aynı departmanda çalıştık. Finsmart doğduğundan beri zaten ben içindeyim. Yarı zamanlı içindeydim ama son bir 6 aya yakındır da full artık konsantrasyonum Finsmart'ta, dediğiniz gibi bu şirketi alıp büyütüp bir global marka haline getirmek gibi bir hırsımız var.
Süper. Süper. Ne yapıyor Finsmart?
Aslında Finsmart AI şirketimizin ismi. Adının da saklı yaptığı iş biraz smart kısmında, biraz finans kısmında, biraz da AI kısmında. Çok özetle şunu yapıyor. Ben her yerde bunu
Ama bütün isimleri sen kapmışsın. Başka <laughs> startup ne yapacak?
<laughs> İşte kapmak da önemli bir yerde biliyorsunuz.
Evet.
Aslında şöyle bir şey Ahmet Bey. Çok her yerde bunu anlatıyorum. Bir CFO ne yapar bir şirkette? Aynısını biz dijitalleştirdik. Yani Finsmart AI'nin ilk giriş cümlesi şudur. AI CFO hizmetleri veriyoruz. Startup, Scale-up ve SME'lere diye. Ne yapıyor CFO? Aslında gidiyor bir muhasebe, bir faaliyet gösteren bir şirketin muhasebe iz datası oluşmaya başlıyor. Ama orada o karmaşık datanın bir anlamı yok. Tabii ki bunu anlamlandırmak için bir hesap planı iş modeline göre. Ondan sonra bu karmaşık verinin o hesap planına yerleştirilmesi. Buradan görsel raporlar, çünkü sadece raporlar değil, görsel raporlarla hızlı karar alabilmek için görsel önemli raporlar, IFRS mantığında bakılan, global mantıkta bakılan raporlar. Bunları ilk dönem, ilk CFO'nun ilk görevi kendi ve ekibiyle bunları hazırlamak.
Belki KPI'leri belirliyor. Yani bir genel geçerler var. Bir o sektöre, şirket, piyasaya, şirkete göre geçerli olanlar var. Onları belirliyor. Ondan sonra data setinden onları abstract ediyor. Sonra anlık, günlük anlamlı geri bildirimler veriyor.
Kesinlikle.
Diğer departmanları bilgilendiriyor. İşte iş akışı çerçevesinde ekibinin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlıyor. Bunu biz simüle ederiz iddiamız var.
Simüle ettik.
Ettik. Süper.
Hatta ilk kısmını, otomasyon kısmı şu anda eksiksiz çalışıyor. Yani muhasebe verisini sisteme verdiğiniz zaman iş modeline uygun otomatik hesap planı oluşmuş oluyor. Kayıtları ona göre atıyor ve görsel raporlamalar çıkartıyor. Bu işin birinci kısmındaki sosumuz zaten. Ne var burada? Verimlilik var. Neden? Ya iş gücü maliyeti burada ya şirketlere yarıyor ya da çok ciddi zaman. Bir şirketin, siz de çok iyi bilirsiniz geçmişinizden, görevleriniz gereği, CFO veya ekipler sadece bu kısmında günlerini ve saatlerini veriyorlar.
Tabii. Şimdi ama bu Financial Controller kısmını cover etmiş.
Evet.
Ürün yolculuğu nereye gidecek? Yani CFO'nun başka fonksiyonları da var. Ki İşte krizlerden kurtulmayan ekonomilerde özellikle böyle anlık günlük o fonksiyonların üzerine de fonksiyonlar eklenebilir.
Evet.
Bu ürün yolculuğu nereye gidecek? Nasıl bir şey? Nasıl bir Süpermen yaratmayı hayal ediyorsunuz?
Çok güzel söyledin, Süpermen. Çünkü neden? Hayalimiz aslında vizyonumuz ama vizyonumuza giderken vizyonumuzun bir kısmını zaten gerçekleştirdik. Çünkü raporlamadan sonra dediğiniz gibi aslında başka rolleri de var. Sadece raporlar çıkması, içgörü, KPI'ler, içgörüler, bunların kontrolü ve bir CFO, benim uluslararası şirkette de büyük şirketlerde gördüğüm zaman zaman CEO'yu bile geçebilecek kararlara etki alabilecek bir rol. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla oradan içgörü çıkarmak meselesi ve bu içgörülere dayalı da şirkete anlamlı, aksiyon alınabilir stratejik kararlar sunmak, tavsiyeler vermek durumunda. Bu kısmını şu anda statik olarak halletmiş durumdayız. Yani bir startup, bir scale-up veya bir KOBİ bizim ölçeğimizi, bizim hedef kitlemizdeki bu raporlarını verdi mi bu söylediğim yönergelere kadar gidebiliyor. Fakat vizyonumuz sizin de dediğiniz gibi Süpermen burada bitmiyor. Yapay zekanın gelişimiyle beraber yapay zekayı daha etkin bünyemize dahil ettik ki bununla ilgili de bir headcount dahil olacak şu andaki şirketimize. Daha kararların içine giren, belki ileride daha kararlarla beraber aksiyonları da alabilen veyahut da 7/24 CFO diyoruz biz vizyonumuza, Süpermen eşittir bizde o. Bir kurucu karşısına alıp nasıl bir CFO, CEO'yu çağırır, toplantı yapar, business review'lar yapar. Aynı bu mantıkta bizim platformda bir CFO gibi davranıp dijital ortamda konuşabildiği veya sorabildiği, belki de WhatsApp'la mesajlaşabildiği anında bir ihtiyaç gerekiyorsa reaktif yani proaktif. Sadece reaktif değil, proaktifi de açayım. Birinin sormasına gerek kalmadan bütün bu içgörüleri okuyarak şirkette alarm veren yerler varsa onları da sistem bizi uyaracak hale getirecek.
Tabii operasyonel de çok şey dönüyor o alanda. Diyelim ki bir nakit akış. Nakit akışla ilgili başka bir ajan mı üretme vizyonunuz var yoksa gene sizin CFO ajanınız mı nakit akışla da ilgili geri bildirim verebilecek? Yani KPI'ye göre bizim working capital'ımız, öz sermayemiz şu anda alarm veriyor. 3 ay sonra orta ve uzun vadeli krediye ihtiyacımız var. Ama atıyorum bulunduğumuz coğrafya, diyelim ki Türkiye, o kredi almanın da çok ve çeşitli şartları var. Onların arasından sıyırıp da uzmanın aklına gelmeyen şeyler de söyleyebilme kabiliyetine sahip olabilir mi?
Aslında şimdi birincisi
Ya böyle bir vizyon var mı? Yok, hayır. Biz normal şartlar altında giden bir müessesenin özellikle raporlama temelli ihtiyaçları ve senin demin bahsettiğin içgörü ihtiyaçları için varız mı diyorsun? Yoksa operasyonel olarak da ya biz ipten alırız bu şirketi iddiası olacak mı CFO'nun? Çünkü iyi CFO işini iyi yapan, daha iyi CFO işin ötesinde Bazen şirketi iptal alan falan. Hani hasbelkader geçmişte de böyle bir kariyerim olduğu için, öyle bir iddiam yok tabii öyle yaptım gibi ama böyle bir kariyerim olduğu için hani aradaki farkları da sezebiliyorum.
Kesinlikle. Tabii ki. Estağfurullah.
Sizin ajanınız, sizin agent'ınız hangi kıvamda olsun hevesi var.
Süpermen dediniz. Önce oradan başlayayım. İkincisi, kurumsal hayatı bırakıp bu şirkete geldik. Bu şirketi global bir şirket yapma vizyonu diye söyledik. Oraya bağlayacağım. Eğer böyle bir iddiamız olmasa zaten bu büyüklükler, bu ölçekleri, bu scalability kolay değil. Dolayısıyla iddiamız aslında o. Yani siz ipten almak gibi çok güzel bir şey söylediniz. Zaten ipten aldığımız zaman bizim iddiamız hayata geçmiş ve başarılı olmuş sayacağız kendimizi. Ama tabii ki adım adım her şey. İlk önce bir statik dediğim en başta şu anda dediğiniz gibi var olan raporlara göre, var olan uzmanlığımıza göre bir o seviyedeki şirketlere destek ve kurtarma diyeyim şirketlere. Ama sonrasında gerek dış partnerliklerle olabilir. Çünkü bu konuda uzmanlıklar da var, görüştüklerimiz de var. Gerekse kendi bünyemize katacağımız AI konusunda son derece senior olan ekip arkadaşlarımızla bu konuda geliştirmeler yapmayı düşünüyoruz. Ama vizyonumuz kesinlikle son nokta. Yani ipten alma, çok teşekkür ederim. Bana çok güzel bir pas verdiniz. İpten alacak bir CFO şirketi yaratmak.
Telif hakkı istemiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Peki şimdi aslında ana ne diyelim başlık olarak Finsmart bir fintech.
<laughs>
Fintech ekosistemini nasıl görüyorsun? Ve şimdi Finsmart da bu girişim yolculuğunun neresinde? Yani bir fon toplama ihtiyacı söz konusu mu? Ölçeklenmek için ne gibi şeylere ihtiyacı var? Biraz istersen bunlardan bahset.
Tabii.
Çünkü kimi zaman yatırımcılar da izliyor bizi.
Hı hı.
Belki tamam işte tam benim yatırım yapacağım yer diyor olabilirler.
Teşekkür ederim. Güzel, çok güzel bir soru daha. Çünkü tam zamanı hakikaten. Neden? Biz de çünkü bir yatırım aşamasındayız. İlk önce oradan başlayıp genel fintech dünyasına istiyorsanız yorumlarımı söyleyeyim. Biz aslında geçen sene fikir aşaması ve MVP diyeceğimiz aşamada bir ilk turumuzu yaptık.
Çok güzel.
Bir ilk turumuzun sonucunda da içeride hem angel investorlarımız var hem de VC'lerimiz var. Şu anda da ürünümüz Şubat sonu Mart başı Ahmet Bey dediğim yerde, yani AI'ın insight verdiği ilk adım, o vizyondaki ilk adımı sağlayan otomasyon artı bu AI Insights artı tavsiye. O Mart başı başladı. Biz bütün öncedeki müşterilerimizi, danışmanlıkla gelen müşterilerimizin hepsini ürüne çevirdik.
Hı hı.
Ve tabii ki de ürüne çevirince müşteri sayısı, ilk hedefimiz müşterimiz sayımızı arttırmak. Bununla beraber tabii ki aynı zamanda da yatırım ihtiyacımız da ürünün AI mantığında daha fazla geliştirilmesi için ve growth tabii ki. Growth göstermemiz gerektiği için, agresif büyüme için bu şu andaki yatırım arayışımızı tekrardan başlattık.
Hatta birçok, belki de dinleyenler arasında vardır, birçok VC'ye de görüşmemiz oldu. Görüşmeye devam ediyoruz. Çünkü neden? Sadece Türkiye değil bu büyüme. Türkiye'deki startup, scale-up ve KOBİ'lerin hedefimiz o dikeyde büyümek ama ölçek yeterli olmayacaktır global bir firma olmak için. Bir sonraki adımımız Amerika. Amerika'da QuickBooks ERP sistemine entegre olduk. Direkt olarak datamız geliyor oradan. Çok daha full otomasyon halinde orada. Burada 5 şirketle deneme aşamasındayız. Bu 5 şirket denemedikten sonra da Amerika'da büyüme planımız marketplace'ler ve oradaki partnerliklerle büyüme planımız var. Bu tip growth stratejilerini ve ürün geliştirmeleri için yatırım arayışı içerisindeyiz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Fintech dünyasında da zaten dönemde şöyle şeyler görüyorum ben. Biz de fintech'in bir parçasıyız çünkü ama çok büyük şirketler, büyük yatırımlar alıyor. Çok başarılı şeyler, firmalar söz konusu. Globalleşme anlamında da gerçekten örnek oluyorlar bizlere. Fakat dünya da Türkiye'de zor bir dönemden geçiyor. Yani ekonominin her bir yeni bir tool'u, ilgi çeken bir tool'u yatırım tarafında şevki birazcık aşağıya doğru çekiyor tabii. Sizler çok daha hakimsiniz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla burada mesele biraz daha ölçeklenebilir olmak için yapay zeka, mevzuatlar, global mevzuatlar, bunlara adaptasyon, veri, veri kalitesi, globalde çok daha iyi tabii Türkiye'ye göre ama bu tip konularda ve tabii ki fonlarla beraber, fonları da arkasına alacak gelecek bir bütün bu katmanları sağlamış bir şirket bence örnekleri olduğu gibi gelişecektir.
Peki yurt dışında hedef pazar var mı? Yani biz şu ülkeden devam etmek istiyoruz dediğiniz.
Var. Var. Demin de bahsettiğim gibi ilk hedef Amerika, çünkü Amerika'ya bir gitme şansımız oldu. Telekom'un bir programıyla onu söylemek isterim. 2 hafta kaldık. Buradan orayı anlatmak ve anlamakla orada olmak hakikaten farklıymış. Orada çok connectionlarımız oldu. Orada olmanın zorunluluğunu bu dünyadaysak zaten farkına vardık. Dolayısıyla ilk hedef Amerika. Ama Amerika ile sınırlı kalmayacak tabii ki. QuickBooks'a entegre olduğumuzdan bahsetmiştim. Aynı onun gibi dünyada büyük ERP programları, QuickBooks'un 7 milyon kullanıcısı var Ahmet Bey. İşte Xero gibi, Odoo gibi birçok Avrupa'da olan ERP programlarına dahil olacağız. Ve orada da İngiltere ve sonrasında Avrupa gibi pazarları almak isteyeceğiz.
Yani tabii geçmiş tecrübelerimden yola çıkarak müşteri kitlenizi tahminleyebiliyorum. Yani siz esasında bir KOBİ'lere CFO ki CFO'ya aslında bütçesi yetmeyecek şirketler diyoruz. Belki bir interim CFO olabilir. Çünkü kimi şirketlerde de işte hamilelik izni olabilir, başka hastalık vesaire gibi problemler olabilir. CFO'nun çalışmadığı bir dönem danışmanlık şirketlerinin bir kısmında buraya işte loan staff veya interim CFO desteği veriyorlar. Belki öyle bir şey olabilir veya İki CFO arasında, yani kariyer yolculuğunda biri gidiyor biri geliyor, bazen zamanlama tutmuyor.
Çok doğru.
Belki onu kapatmak söz konusu olabilir. Burada HR şirketleriyle birlikte çalışılabilir. Peki benim aklıma gelmeyen başka bir niş alan var mı sizin buradan çok iyi başlarız dediğiniz?
Esasında şöyle, şimdi zaten startuplarda ne CFO var ne, yani kendilerinde bile finansal okuryazarlık çoğu teknik insanda oluyor. Burada yeterli değil. Orası zaten bizim ana ilk şeyimiz. İkinci taraf scale-up'larda CFO'su olan da var, olmayan da var. Sizin de dediğiniz gibi CFO bu tip açıkları kapatmakla beraber CFO'su olanlara da aynı zamanda CFO'nun o en baştaki konuşmamın en başında verimsiz alan deyip o uğraştığı data tarafına otomasyonla hallettiğimiz zaman CFO'ya da çok kaliteli bir zaman yaratmış oluyor bu tool. Dolayısıyla orası da bir alanımız. Bir de bizim aslında ürünümüz var. Bir de bu ürüne rağmen AI Insight da verdik. İleride proaktif de olacak ama buna rağmen hala bu meşhur bir söylem vardır. Pazarda annelerimiz domatese dokunmadan ürünü almak istemez diye ama teknoloji nereye geldi? Belki 3D ile domates üretilecek evde olacak artık. Bunun için bu psikoloji için, yani yanında bir co-pilot, bir business partner ürünle beraber bir kişi istediği için CFO paketlerimiz var. Fractional CFO modelleriyle çalışıyoruz. Böyle bir network'ümüz var. Geçmiş kendi kariyer hayatımızda edindiğimiz network. Bu fractional CFO hem Türkiye'de hem de yurt dışında çok etken. Onların hizmet verdikleri şirketlere bu tool'la beraber kendi görevlerini hem onlara demin söylediğim verimlilik sağlayarak daha fazla şirkete gitmelerini sağlamak hem de bizim direkt müşteriye ulaşmamızı sağlayacak alanlar olarak görüyoruz.
Peki C-level yöneticiler, yani C-suite, esasında bunları replace etmek bir iddia bir taraftan.
Evet. Doğru.
Bir taraftan da hani satış pazarlama background'dan yola çıkarak sormak istiyorum. Çok provokatif değil mi? Yani genellikle satın alma bölümleri hep CFO'lara bağlıdır. Şimdi bir şirket onun yerine geçecek CFO'yu niye senden satın alsın? Kararı da CFO <laughs> veriyorsa.
Aslında CFO rolünü almak değil amacımız. CFO'su olmayan yerlere bu tool'u vermek evet ama CFO'su olan yerlere de iki türlü destek diyorum ben. Otomasyonla o kaybettiği zamanı ona vermek. İkincisi sonuçta bu AI'nin bence en büyük katkısı zaten her şeyi AI yönetecek diye bir dünya yok. Özellikle finansal kararlarda duygular da çok önemli. Her CFO aynı profilde, aynı karakterde değil. Geçmişinden gelen, sektöründen gelen elde ettiği deneyimler, tecrübeler, duyguları, karakteriyle aslında bir karar veriyor. Dolayısıyla CFO'ların da yapay zekada bizim vizyonumuzda CFO modellerine göre yapay zekayı da oluşturmak da var. Ondan da başka zaman bahsederim detaylarında ama CFO'ların da kendi kararlarını judge edeceği bazı mekanizmalara ihtiyacı olabilir. Bu AI'ın verdiği kararlarla kendi kararlarını ortaya koyup belki double check, belki kaçırdığı bazı şeyler varsa ondan faydalanmak veya AI'da diyorsa ya burası benim için çok koyu AI, ben kendi kararımı uygulayacağım diye aslında CFO'nun ana kararlarında yanındaki evet olmayan aslında sanal bir Gibi.
Bir destek birimi. Bir financial wise guy. Gibi.
CFO'su o anlayış. Yoksa kesinlikle CFO'nun yerini almak değil.
Belki de şimdi birkaç tane öyle ilan gördüm. En son bizim startuplarımızla sohbetlerde de görüyorum. Yani konu spesifik agent yaratma. Yani en son bir ilanda recruitment süreci için, işe alım süreci için biz bir AI yarattık. Bir ona şans tanıyın diyor mesela.
Hı. Hı.
Güzel de bir isim vermiş ona. Kişiselleştirmiş. Belki de yolculuk sizi böyle bir yere götürecek. Yani kişiselleştirdiğiniz bir uzman, bir ombudsman, finans ombudsmanı yaratıp belki destek oluyor olacaksınız. Ama o tabii API'lerle de dataya bağlı olduğu için şirkete özel geri bildirim veriyor olabilecek.
Tabii. Tabii.
Yani şirketin KPI'leri, şirketin finansalları, işte şirketin raporlama şekli. Yani SPK mıdır, US GAAP midir, işte ne bileyim uluslararası standart mıdır, nedir? Ona göre geri bildirim veriyor.
Tabii.
Çünkü her verdiği geri bildirim her dünyada da geçerli değil.
Doğru. Doğru. Kesinlikle doğru.
Bütün bu özellikleri içine alabilmek ne kadar zaman alır? 2 senelik falan bir yolculuk olur mu bu?
Rahat. Rahat. Yani bizim şimdi Şubat sonu Mart başı ürün bu hale demiştim. Yeni katılacak AI Senior seviyede bir arkadaşımız. Onunla beraber bu vizyon 7/24 CFO yolculuğu, yani bir yıl önümüzde en az o var. Artı bir yılda daha spesifik olan, daha derin deep dive konularda kendimizi geliştirmek amacımız. Ama bu süre uzayabilir de kısayabilir de, bizim amacımız uzatmak tabii ki değil. Nasıl kısaltmak? Yolculukta birçok tecrübemiz olacak. Birçok şeyi göreceğiz. Belki birçok partnerlikle bir vizyonumuz açılacak. Yetkinlik çemberimiz genişleyecek. Dolayısıyla süreyi kısaltma imkanı da inşallah olacak.
O zaman ilk mesajı CFO'lara verelim. Yani maksimum 2 seneniz var. <laughs> Hazırlıklı olun.
Ama ben onun altını bir daha açıp CFO'lara kesinlikle destek amaçlı varız.
<laughs> Evet.
Onların hiçbir şekilde, onların derin tecrübelerini hiçbir şekilde. Her zaman yapay zeka bence bütün sektörlerde aynı Ahmet Bey.
Aynen. Tabii. Şaka yapıyorum.
Oradan faydalanmak ama yerini almak değil.
Yani hani evet.
Harman.
Evet. Yani beyaz yakayı öyle ya da böyle replace edecek. Mavi yakanın belki bir tık daha zamanı olabilir gibi baktığımız bir alan zaten. Şimdi sohbetimizin de sonuna yaklaştık. Şu da eksik kaldı dediğim, vermek istediğim bir mesaj var mı? Hem onu alayım senden hem de bu startup yolculuğunda esasında peerlerin de birbirine vereceği geri bildirimler var. Yani startup yolculuğuna başlayacaklara vermek istediğim bir mesaj var mı?
Var. Teşekkür ediyorum tekrar. Çok güzel sorular. <laughs> Bu arada Ahmet Bey'e bir kez daha son güzel sorusu için. Şöyle, birincisi şunu söylemek istiyorum. Finans tarafında, kendi tarafımıza izin verirseniz ilk mesajımı vereyim.
Ben hep şunu gördüm. Kurumsal hayatta satışçı olarak finansla aslında satış hep böyle bir kavga içindedir. Satışçı bir yere çeker, bir disiplinden uzaktır, finans bir yere çeker. Bizim çalıştığımız kurumlar ve bazıları özellikle bu konuda çok disiplinliydi. Bizim gibi profilleri aslında finans konusunda barıştırdı ve zoraki bunun önemini, disiplinini bize öğretti. Bu sayede bugün ben de satış profilim olmasına rağmen konuya dahil olup bunun önemini ve faydasını, finansal yönetim faydasını ürünümüzle beraber anlatmaya çalışıyorum. Finanstan korkmayın, rakamlardan korkmayın. Eğer rakamları görmüyorsanız, sisliyse, radarınızda değilse o zaman korkun. Dolayısıyla finans yönetiminizi yapmazsanız ne kendiniz ayakta kalabilirsiniz ya da kalsanız bile verimli olamazsınız. Verimsizlikleriniz vardır mutlaka. Eğer yatırım arayışı içerisindeki ölçekteki bir firmaysanız yatırımlarınızı almakta zorlanırsınız. Dolayısıyla finanstan korkmayın. Gelin finansla barışın, okur yazarlığını arttırın. Bu tip teknolojilerden faydalanın birinci mesajım. Startupları, gelin yeni girişimcilere de ben de şu an ilk hayatıma startupla başlamıştım ama dediğim gibi o yani bir operasyon şirketiydi, ajanstı. Şimdi veteran girişim diyorum kendime. Suat'la beraber zaten bu yolculuktayız. Önerim, yani ben kurumsal hayatta çok şeyler öğrendim doğruya doğru. Şimdi bir tür girişimci var, hiç kurumsal hayat görmeden girişenler. Onlar zaten bizim gibi törpülenmeden gelenler. O törpülerini hiçbir zaman için kaybetmesinler. Çünkü o girişimcilik ruhu hayatta her şeyi ileriye taşıyacak şey. Onu gördüm ben. Bizim zaman zaman körlüklerimiz olabiliyor. Çünkü yaşadığımız tecrübelerde hantal kalabiliyoruz.
Evet. Evet, yani AI dünyası biraz hepimizi sanki tecrübesiz ve yaşsız yaptı.
AI zaten
Dolayısıyla <laughs> çoğumuz aynı level'dayız.
evet.
Hani bakalım kim öne çıkacak.
Evet.
Böyle bir yolculuğun içinden geçiyoruz. Çok güzel.
Evet. O yüzden bence o ruhu kaybetmesinler. Sonuna kadar gitsinler. Hele bu teknolojiyle yeni nesil çok barışık. Bence yeni nesil girişimcilerin önünde çok enteresan başarılar yatıyor. Şu anda belki hafsalamızın bile görmedikleri diyebilirim. İnşallah herkes de çok başarılı olacak.
Çok teşekkürler. Bu da yeni girişimciler için bir motivasyon konuşması oldu. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Akgün. İnşallah yolunuz açık olur. Başarılarınızın devamını ben de takip ediyor olacağım.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey, size ve Onur'a bu imkanı verdiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.